Merhabalar, ben Rose Moon Güzellik Kurucusu Gülşelal. Bugün erkek cilt bakımı nasıl yapılır bunu anlatacağız. Öncelikle ilk adımda kişinin cildini analiz etmemiz gerekiyor ki uygulayacağımız işlem sıralarının nasıl olması gerektiğini belirleyeceğiz. Yağlı bir ciltse cildin yağ katmanlarına göre uygulayıp kuru bir ciltse daha çok nem odaklı çalışacağımız için cildi bir analiz etmemiz gerekiyor. Öncelikle cilt temizleme aşaması, cildimizi oksijenli temizleme jeliyle temizliyoruz. Hem cilt altındaki bakterileri yukarı kaldıracak hem de gözeneklerin içerisindeki bakterileri temizlemiş olacak. Peeling aşaması, cildimizdeki var olan ölü derileri atabilmek için, aynı zamanda cilt bakımı öncesi ciltte bulunanları temizleyebilmemiz için bir ön temizlik, ön aşama yapıyoruz. Cilt bakımı aslında kişinin cildinin problemine yönelik, cildinde var olan siyah nokta, yağ butoncukları gibi bizi yüzümüzdeki bakterileri temizlenebilmesi adına, bununla birlikte bizi ilerleyen yaşa, yani kırklı ellili yaşlara geldiğimizde daha sağlıklı, daha güzel bir ciltte taşıyabilmesi için bir işlemdir aslında. Ortalama yirmi bir gün içerisinde cilt kendini yeniler ve buna bağlı olaraktan yirmi bir gün ya da ayda bir şekliyle cilt bakımı yaptırmasını istiyoruz kişinin. Çünkü çok fazlasıyla problemli bir yapıya sahipse, özellikle gözenekli yağlı ciltlerde çok çabuk dolacaktır. Çok nemsiz ve kuru bir cilde sahipse de nemsiz kalarak kırışmalara sebep olacaktır. O yüzden de biz düzenli sağlıklı bakımı yirmi bir gün ve ayda bir şekliyle yapılmasını istiyoruz aslında. Kullanmış olduğumuz Aqua Peel uygulamamız mevcut. Bu Aqua Peel işlemi üç solüsyondan oluşuyor. E, solüsyonların amacı gözenekleri açıp içerisini boşaltmak. Aynı zamanda tonik uygulaması yaparak tekrar sıklaşıp ve hassasiyeti önlemek. A H, B H ve tonik olarak ayrılıyor. Cildin yağını arındırıyor, aynı zamanda sıkılaştırıyor ve yağ salgısını dengeliyor. Püskürtme ve vakumlama çalışmasını yapıyor. Bununla birlikte de hemen arkasından serumlar, maskeler ve bir beş on dakika kadar komple bir masaj yaparak da kişiyi hem arındırıp temizlemiş oluyoruz hem de günün yorgunluğundan dinlendirerek bakımımızı sonlandırıyoruz. Ortalama bir saat on beş dakika sürüyor. Normal şartlarda kırk dakika yeterlidir ama biz biraz daha bakımı şenlendirebilmek için bir saat on beş dakika gibi uzatmış oluyoruz.
Cilt bakımında herhangi bir mevsim yoktur. Yaz, kış, dört mevsim yapılabilen bir bakım türüdür. Çünkü zaten amaç cildin yapısını derinlemesine temizleyip aynı zamanda da cildin ihtiyacı olanı vermek. Yani burada bir soyulma ya da bir tedavi işlemi yapılmıyor. Yeni nesil Aqua Peel işlemiyle derinlemesine cilt bakımı her mevsim gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz. Şimdi cildimiz hazır, temizlemeye başlayacağız. Aqua Peel işlemiyle temizleme yapmadan önce ben ciltte bulunan bütün siyah noktaları önce bir elimle kontrol ediyorum, tamamını alıyorum. Genel olarak cilt bakımı yaptırıyorum. üç gün sonra, dört gün sonra cildim çok fazla siliyor, doluyor diyorsunuz. Bunu düzenli olarak yaptırırsanız eğer cildinizin çok sıklıkla dolması değil, yağ salgısını dengelediğiniz için daha sağlıklı bir görünüm olacak. Gözeneklerinizin genişlemesinin önüne geçersiniz. Ciltteki pigment bozukluğunun önüne geçmiş olursunuz. Yanı sıra da e, cildinizin erken yaşlanmasının önüne geçersiniz. Yani elli altmış yaşlarınıza geldiğinizde açık gözenekler, sarkık bir cilt yapımız, e, derin çizgilerimiz mevcutken e, biz bunun önüne geçmiş oluruz ki temizlemelerle, yaptığımız bakımlarla yavaş yavaş önüne geçmiş olursunuz. Daha sağlıklı bir cilde kavuşmuş oluruz. Erkekler cilt bakımına gelmeden önce tıraş olmaları aslında olabilir. Çünkü sakallarını kestikleri zaman maske uygulayacağımız için sakalların kısmı da maskeyi çekmiş olacak. Genelde erkeklerde sadece şuraya çalışabiliyoruz, sakalını kesmiyorlar. Ama şu kısımlarda temizlenecek bir şey olmadığı için yine biz aqua ile üzerinden geçerek ölü deriyi arındırıyoruz. Yanı sıra da hem serum hem maskenin etkileşiminden yararlanmış olur. Bir gün önceden tıraş olabilir ya da çok böyle olması elzem bir durumda değil. Çünkü genelde buralarda oluyor ve buraları temizliyoruz. Cihazımız üç aşamalı solüsyonla çalışıyor. A H, B H ve tonik. Bunların görevi cildimizde bulunan e, yağ salgısını dengelemek. Gözeneklerinizin içerisini boşaltması için önce açıp içerisindekini alıp sonrasında da e, vakumluyor. Eğer ciltte kızarıklık oluşuyorsa kişinin kan dolaşımı çok iyi çalışıyor demektir. Bu da yüzeye koyacağımız, ekleyeceğimiz ürünleri, serumları çok daha sünger gibi cilt çekecek, deri altına gidecek ve daha efektif bir sonuç olmuş olacak. Cildinize bakım yaptırmış olduğunuzda sürekli alışırsınız diye bir şey yok. Zaten aslında yaptırmanız gerekir. Bu alışkanlığı neye göre tam olarak hesaplıyoruz bilmiyoruz ama cildiniz bir takım güzelliklerle buluştuğunda size güzel bir tepki veriyorken, yani nemleniyorken, gözenekleriniz sıklaşmışken zamanla yaptırmadığınızda da çok çabuk çöktüğünü görmüş olacaksınız aslında. Bu psikolojik bir etki. Çünkü güzelliği gördüğünüzde zamanla kaybolan, çöken durumu da istemsiz bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz ve oysaki alıştığını düşünüyorsunuz.
Cildi derin temizledik, arındırdık, biraz abandık. Dolayısıyla e, hücre yenileyici serum kullanmak istiyoruz ki bir kızarıklık ya da herhangi bir iz kalmasın. Cilt kendini hızlıca yenilesin. Kişiyi dinlendirmek, biraz daha böyle günün yorgunluğundan arındırmak için ve yüz kaslarımızı harekete geçirmek için hem yüz masajı hem de boyuna doğru bir masaj yapmış olacağız. Doğru cilt bakımı iki gün, üç gün sonrasında cildinizde hala aynı yapıyı alıyor olmanızdan geliyor aslında. Ee, bununla birlikte de bir morartı e, ya da işte kapalı komedonlarınızın alınmamış olması, siyah noktalarınızın yarım temizleniyor olması, küçük beyaz butoncuklara dokunmamaları. Ee, bununla birlikte de ne gerekiyorsa kullanmak. Çok fazla duyuyoruz. Serum kullanılmıyor. Kullanılması gerekiyor. Hatta biz ne yaptık? Çok fazla abandık cilde. Düzensiz bir bakım aslında çok fazla abanmamıza sebep veriyorken, ki bunun yanlış olduğunu söylüyoruz. Ee, çok fazla abandık. Serumla anında yatıştırabiliyoruz. Yani ürünler bizim kurtarıcımız oluyor. O yüzden de kişinin e, sıralamanın içerisinden hiçbir şey eksik olmaması, bunu size ekstra olarak sunmamaları gerekir.